Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Ne yapacağız arkadaşlar? Scania R730'umuz var. Tankerimizi aldık. Gölden suyu aldık. Köye su taşıyacağız. Scania'mız şöyle modu göstereyim. Çok güzel bir araç ya. Hani benim çok hoşuma gitti. Şöyle tanker de böyle. Askeri tanker aslında bu. Tam normal tanker de değil. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Maceraya atlayalım bakalım. Otomatik süreceğim arkadaşlar. Nedense geçen otomatiğin tadına vardım. Bu yüzden şey sürmek istemiyorum artık. Manuel. Otomatik bir rahat geldi çünkü. Şöyle gidelim bakalım. Böyle evlerin arasından. Dur. Şunun görüş açısını biraz daha güzel yapsalar GTA ne kadar güzel olur ya. Görüş açısı çok kötü. Bakalım nasıl bir şey, nasıl bir şey bizi bekliyor. Macera. Yalnız gaza koyduğum gibi pati atıyor araba. Neden böyle? Büyük ihtimal bende hile açık. Evet. Şimdi anlaşıldı neden oldu. Hile açıkmış. Bu şeyde mi? Ha. Gaza istediği kadar oturayım. Kendi otomatik atmıyor. Heh, attı. Çünkü çıkacağım yol biraz zor bir yol. Bu yüzden otomatikle uğraşmak, yani manuelle uğraşmak istemiyorum. GTA'yı arkadaşlar ekran yakalayıcısından çekiyorum. Hani oyun yakalamada algılamıyor OBS. Bu yüzden kasmalar falan olabiliyor. İnşallah onu da bir gün çözeceğim diyeceğim de çok zor bir ihtimal onu çözmem. Çünkü çok şey denedim ama yok, olmadı bir türlü. Bunu oyun yakalamayla çekemedim. Ne yaparsam yapayım OBS bunu ekran yakalamasından algılıyor. Oyun yakalamada görmüyor. Üf. Şu yollara bak. Zorlu dağ yolları. İnşallah kasmıyordur. Fazla kasmasa yayınlayacağım ama çok fazla kasarsa yayınlamayacağım açıkçası. Videoyu çekiyorum ama inşallah fazla kasmayacak diye tahmin ediyorum. Aracın içi de şöyle arkadaşlar. Multimedya falan var. Çok iyi. Yalnız çekmiyor araba ha. Bakın. Dip gazı gidiyorum şu anda. Tam dip gazım yani. Şu çıkan egzozdaki dumana bak. Harbiden çekmiyor ya. Scania zorlandı. Hadi bakayım. Çıkarsın sen. Olmadı hileyi açacağım. Bir tık açacağım. Gücü yetmeyecek gibi çünkü. Oho.
Buradan kayıt alayım da sonradan şey yaparım. Kullanırım o kaydı. Aha bitti. Gücü bitti. Şaka maka çıkmadı harbiden. Oha 2x bile canavara getirdi. Araba gerçekten çok güçsüz olmuş. Abicim nereye gidiyorsun sen? Hayırdır? Baksana dayımız yola çıkmış yürüyor. Atlar koşuyor yanından. Doğayla iç içe yürüyüş. GTA iç ekrandan sürmek istiyorum. Çok kişi yazıyor arabaları iç ekrandan sür diye. Ama GTA iç ekrandan pek elverişli değil oyun. Hani güzel olsa ben de öyle oynamak istiyorum da. Elverişli değil. Baksana daha demin çıkmayan araba şeye hileden 2x yaptım motorun gücü. Tazı gibi çıkmaya başladı. Bu yoldan nereye gideceğiz bilmiyorum. Bundan sonrasını şey devam edeceğiz. Gelişi güzel artık. Ne denk gelirse. Kaza oturunca nasıl gidiyor ama var ya. <laughs> Bunu çok istediler benden. Hani tır sür tır sür tır sür GTA'da. Süreyim dedim lan ne olacak dedim. Bir turda tır sürelim dedim. Güzel de oldu yani. Oo şuradan dur şimdi. Bak kaydımızı buradan alayım aslında ben. Tamam şuradan dönerken bir ekran görüntüsü alırım ben buradan. Kapak resmi için efsane olur. Böyle gidelim bakalım. İleride bir tane devam etsin. Buradan devam ettirelim. Üf. Yalnız efsane ya. Yani hep hızlı araçlar sürmeye alışık olduğumuz için. Ne bileyim şimdi bir farklı oldu. Umarım fazla kasmıyordur kayıtta. Şu an OBS'den izlediğimde bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama bu buradan gözükenle oyun sonrası bir olmayabilir. İnşallah kasmıyordur diyelim. Kasıyorsa artık yapacak bir şey yok. Böyle idare edeceğiz. Her şeyi yaptım yani şu anda. Bilgisayarın kapağını falan da açtım. Ekran yakalamada ne yaparsan yapın yani şey olmuyor. Yani güzel bir randıman alamıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın. Sonuçta oyuna vermiyor. Alt plandan da çalışan eşyalar oluyor. O yüzden tam bir şey diyemeyeceğim.
Ulan bir anda direksiyon kamerasını çekmeyi açmayı unuttum diye düşündüm. Açmışım Allah'tan. Hiç hatırlamıyorum ne zaman açtığımı. Yalnız araç çıkmıyor ha. Zorluyor iyice. Nereye doğru gidelim? Karşıya doğru inelim. Aşağı nehire inelim. Nehirden devam edelim. Vites niye bu kadar geç attırıyor ben onu anlamadım. Otomatik vites GTA'da tırda olmuyormuş. Onu da anlamış olduk. Dur şimdi. Nehire doğru yavaşla inelim. Yavaş yavaş. Nehirin yanında güzel bir şey bulursak oraya kamp kurarık. Olmazsa yukarı doğru gideriz. Ne diyelim? Böyle yavaştan gidelim. Aslında var ya şuradan da güzel bir starting yapayım da belki buradan güzel bir açı ayarlarım. Eyvah su yok. Haritada boşluk var burada. Bakın. Hata var. FiveM hatası. Dur, başlatmayacağım daha. Şu şeyin orada başlatacağım. Oo, şuradan çok güzel bir açı yakalarım diye düşünüyorum. Karşıdan gelseydik aslında daha güzel bir açı yakalardım. Öyle. Bir de buradan kayıt alayım. Bir sürü resim çekecek gibi ya bu ay. Bu şeyde inşallah güzel bir açı yakalamış olmuşumdur. Yakalamışımdır doğrusu. Buradan direkt karşıya geçsek ne olacak ki? Yol olsaydı direkt karşıya. Yola çıkardık. Aa, yol var aslında. Bak nereden dolanacağız o yol için ama. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Yavaş lan yavaş, ne oluyor? Dur ya ben şunu manuele çıkarayım da. Yoksa araba çok bağıracak. Abicim yol versenize, niye üstüme üstüme yürüyorsunuz? Cık. Avrata bak ya, üstüme üstüme yürüyor ya. Ops ve yeni bir şey daha buldum. Resim yeri. En güzeli de burası olacak yani size söyleyeyim. Buradan bir açı yakalarım ki ben. Üf, fena. Tamam, bu son resimdi. <laughs> Artık resim çekmeyeceğim.
Şu anda bende acayip kasıyor. İnşallah videoda da kasmıyordur. GTA videolarını ara vereceğim arkadaşlar. Bir süre çekmeyi düşünmüyorum. Neden diye sorarsanız bilmiyorum. Bu hatayı çözmem lazım. Çok kasıyor. Yani oyun zevkimi benim elimden alıyor. Fark ettiyse normal videolarda biraz daha şen şakrak geçerken GTA videolarında bunu yapamıyorum. Neden? Çok uğraştırıyor beni. Video öncesi yarım saat bir geçmişim var. Ondan sonra bu hale aldım. Böyle diyeyim size. Yalnız tırda var ya o toprak moprak demiyor. Oturdum mu biraz hızlanıyor yani. Biraz hızlanıyor ama fazla değil. Vites 3'e en sonunda alabildim. Buradan bir yukarı doğru bir viraj olması lazım. O çok güzel bir bayır. Her girdiğimde oradan yani zevk alarak çıkıyorum. Oraya kadar gideceğim. Bak şu an tam karşıda. Oradan da çıkar zaten. Düzlüğe gelince de bitiririz videomuzu. Allah. Her videom offroad oluyor ya. Ben de anlamıyorum ya. Normal video çekeceğim diye giriyorum. Offroad'a dönüyor sonra ne oluyorsa. Bir dakika lan. Ha. Yol yok mu diyecektim. Yanlış bir yere mi gidiyorum ben? Evet, yanlış yola girdim. Kesin ben yanlış yola girdim. Böyle bir yerden çıkmak istemiyordum ben. Yanlış yola girdim ama buradan gidelim bakalım. Vardır bunda da bir hayır diyeceğim de bu nasıl bir bayır? Buradan çıkar mı ki bu? Gaza oturalım bakalım. Bol bol pati ata ata çıkacağız. Yemiyor. Yemiyor şu an, gaz yemiyor. Dip gaz şu anda aslında. Bir debriyaj tazeleyelim. Allah. Yalnız bu yol da güzelmiş ha. Baksana viraja. Ben buraları hep yukarıdan geldiğimiz için hiç bu aşağıdan gitmeyi şey yapmamışız. Burası nereye çıkıyor acaba ya? Şu an merak ettim yani. Çıkacağım yani sona kadar büyük ihtimal. Yemiyor gaz. Biz nereye çıktık ya? Hangi dağ burası? Oo, yolu görmüyorum. Gördüm. Bir dakika şöyle bakalım. Burası hangi yol ya? Daha deminki kanyon orası. Bir yerden bir yere gitmişiz. Kaybolduk ha. Videoda kayboldum şu an. GTA'da kayboldum. Hiç hatırlamıyorum ben şu an. Nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Aşağısı nehir de bu yolu hatırlamıyorum. Of, biraz fazla hızlı vurduk.
Ah. Oha, virajlara bak. Şu bayırlara bak. Lan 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 lan. Yavaş yavaş yavaş. Of. Altına vura vura gidiyoruz Allah. İyi araba patlamadı. Gaza oturuyorum ama gitmiyor. Of. Ne oluyor lan? Ay. Lan lan lan. Lan. Neredeyim ben ya? Tren yolu. Tamam, şimdi hatırladım. Şeye gireceğiz arkadaşlar. Bu köprünün olduğu yola ineceğiz. Şimdi hatırladım. Tamam, tren yolundan hatırladım. Ve gerçekten zorlu bir yolmuş. Bir kere de offroad arabalarıyla buraya gireceğim. Hep kamyonla şeyle giriyoruz arkadaş. Toros'la giriyoruz. Onunla bununla giriyoruz. Normal offroad arabasıyla girmiyoruz buraya. Umarım videoda kasmıyordur dediğim gibi. Kasıyorsa var ya çok kötü oldu. Çok kötü olur diye tahmin ediyorum, artık yapacak bir şeyim yok. Bu sorunu çözene kadar öyle devam edeceğiz. Şu an araba yemiyor. Şu yola inelim, oradan sonra bitirelim. Dayıcım yol versene bak. Tır geliyor oradan. Sen yola durmuşsun. Bak. Korna çalıyorum, duymuyorsun dayı. Ölmeye ne diyeyim. Tıra kafa attın sen şu anda. Ve yola çıktık. Aslında düz bir şekilde gelsek daha iyi gelebilirmişiz yani. Niye o kadar gezdim bilmiyorum. Şuradan başladık buraya geldik. Bak şuradaki kasabadan başladık buraya kadar gelebildik. Devam etmeyeceğim. Şurada bitireceğim artık. Ah, güzel bir video oldu bence. Tabii kasmalı olduysa artık yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın diyeceğim. Ne diyeyim? Yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu hatayı düzeltene kadar böyle devam edecek. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü çok kişi hani izlenimlerim falan abone olmayan kullanıcılardan geliyor. Bunun farkı diyorum. Yani istatistiklerinden bakıyorum ben. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.